Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Mega Noob Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar yazılışı Mega Noob, Noob Simulator. Arkadaşlar ilk burada kazacağız kendimizi arkadaşlar. Boss'un yanına gitmemiz için on beş bin K gerekiyor arkadaşlar. O yüzden buraları, bunları biraz öldürelim arkadaşlar. Bakalım başka var mı? Mesela bunu öldürelim arkadaşlar. Dondu arkadaşlar. Büyüyorum arkadaşlar. Şu an büyüdüm. Arkadaşlar adam bayağı gelişmiş. Bakın arkadaşlar başka var mı? Bakayım arkadaşlar mesela şu donmuş, öldüreyim. Öldüm. Bunu da öldüreyim arkadaşlar. on beş bin K yapmaya çalışacağız arkadaşlar bugün. Hatta arkadaşlar ben altı bin K yapıp videoyu açayım. Evet arkadaşlar altı bin, altı bin yüz elli altı K oldum. Ama arkadaşlar yetersiz. Daha oho bayağı gelmesi lazım bize. Adam ta oraya gidiyor arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Ya da arkadaşlar size şurayı göstereyim arkadaşlar. Oyun daha galiba alışmamış arkadaşlar. Ben buradan çıkayım. Arkadaşlar oluştu aslında oyun buraya girdiğimden. Oyunun gizli yeri gibi bir yer burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar oyun oyundan geliyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar gidiyor. Oyundan biraz oyalanacağız arkadaşlar. Videoyu durdurayım arkadaşlar ben. Ya da durdurdum. Evet arkadaşlar geldik arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Size beklediğimiz yere götüreceğim arkadaşlar. İkinci video, bu videoyu arkadaşlar beş like gelsin arkadaşlar. Bu deneme olduğu için buna beş like gelsin arkadaşlar. beş like gelirse arkadaşlar oraya çıkacağım arkadaşlar, puanımı on beş bin yapıp.
Size arkadaşlar sadece adamlarını göstereyim ben. Hemen çıkıp geliyorum. Evet, adamları burada arkadaşlar. Saldırıyorlar. Yani bu kadar küçük görmeyin arkadaşlar. Tiplerine falan bakın. Bayağı bir vuruyorlar. Arkadaşlar taktik kullanacağım ben buna. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar taktik işe yaramadı. Bir de arkadaşlar gelip gelip vurayım diyecektim. Hayır. Arkadaşlar çok güçlü bunlar. O yüzden hiç öldüremiyorum. Arkadaşlar böyle bir yerde de açtım ben arkadaşlar. Ben buraya bir çıkayım arkadaşlar. Mekanına gideyim arkadaşlar şu boss'un. Arkadaşlar bunu birinci videoların birinci videosunu çekip silmiştim. Hesabımı silmiştim. O yüzden birazcık arkadaşlar oynasım hiç ve hiç gelmedi. O yüzden arkadaşlar onu da sildim arkadaşlar. Devamını çekeceğim arkadaşlar. Bunu beş like gelirse arkadaşlar. Zaten çok da beğenilen bir kanal değiliz arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar, bu, bu videoya beş like gelsin. Ay düşüyordum az kalsın arkadaşlar. Şuraya gidebiliyor muyum? Doğru. Buraya no diyor. Şunları öldürerek kasayım bari ben. Arkadaşlar hemen kasıp geliyorum. Arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmayın. Arkadaşlar bir tanesinin aşırı yanını da azalttım arkadaşlar. Gördünüz az önce. Arkadaşlar canları bunların aşırı hızlı doluyor. Ama ben bunların içinden şöyle bir geçmeye çalışacağım. Arkadaşlar iki tane de geçebiliyorum. Çok aşırı ama aşırı güçlüler. Ben hemen koşayım ona. Hadi zıpla. Bu değil. Bu. Şöyle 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 hadi. Öleceksin, öleceksin pislik. Hadi öldü. Bak arkadaşlar ne kadar çıktığını gördünüz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar diğerini de şöyle bir öldürmeye çalışalım. Hadi öl. Hadi şöyle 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 şöyle. Of, öldüm. Şöyle şunu hatta alalım bir. Hangisiydi bu mu? Hayır. Neyse. Hadi şöyle şöyle. Kaçtım. Şimdi bu taktiği şimdi uygulayabileceğiz galiba arkadaşlar. Uygulayamadık. Arkadaşlar adam bir şey yaptı, küçüldü. Arkadaşlar ben bir şuradan bir pet alayım. Pet hangi pet alayım? Şu hangi? Şu pet alayım. Bu bakalım yetiyor mu? Şuna yetiyor. Evet. Param çok azaldı. Çok mutluyum. Oha, ne kadar zıpladım. Arkadaşlar bak bir noob ne yazmış. Hmm, okuyamıyorum arkadaşlar. Bayağı bir karışık yazmış. Noob adı üstünde. Bakın. Arkadaşlar bir şey vardı. Burada bir görev vardı, onu yapacağım. Şimdi size göstereceğim. Neredeydi o? Heh, bu. Bak arkadaşlar, ben bu görevi bir kere çıkartmıştım. O yüzden animasyonu görünmüyor. Arkadaşlar bugünlük videoya son verelim arkadaşlar. Şunu öldürünce bakalım bir şey çıkıyor. Heh, arkadaşlar animasyon çıktı. Bunun yanına gitmem lazım. Arkadaşlar bugün videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay.